Herkese merhabalar. AKPA Kimya olarak böylesine önemli parkurlara ve doğal güzelliklere sahip olan ülkemizi yelken sporundaki başarılarını tüm dünyaya duyurmak istiyoruz. Firma olarak işin en başında sadece bu sponsorluk, geldiğimiz noktada hem firmamız hem çalışanlarımız hem Türk yelken camiası ve uluslararası alanda başka bir değer ve anlam kazanmıştır. Bu da hepimizi doğru yolda olduğumuza inandırmakta ve heyecanımızı bir kat daha artırmaktadır. Önceki yıllarda 400 deniz mili olan mesafeyi bu sene 555 deniz miline çıkararak daha zorlu bir etap düzenlemiş bulunmaktayız. Burada hem sporcularımız hem takımlarımız daha çok zorlanacak, doğal şartlara karşı daha büyük rekabet ve yarış içinde olacaklardır. Önümüzdeki yıllarda yeni heyecanlar katmanın arzusu içerisindeyiz ve bu yarışı daha da heyecanlı haline getirmek istiyoruz ve uluslararası bir kimlikte kazandırmanın arzusu içerisindeyiz. AKPA Kimya olarak kendi takımımızla da katılıyoruz bu yarışa. Geçen sene 3. olduğumuz yarışta bu sene daha iddialıyız. Daha iyi hazırlandığımızı düşünüyoruz ve daha iyi bir sonuç elde edeceğimizi umuyoruz inşallah. Öncelikle katılan tüm sporculara yarış boyunca başarılar diliyoruz. Güvenli, sağlıklı ve güzel bir yarış olmasını temenni ediyoruz. Herkese başarılar dileriz.